Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte süpermarkette kaldım videosu çekiyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hemen kamerada bu. Bugün sizlerle birlikte gece gizli süpermarkette kaldım videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, kardeşime söylemedim. Çünkü sürpriz olsun diye. Evet arkadaşlar, bugün çok mutlu bir gün olacak. Ee, kardeşimize söylemedim. Şimdi o zaman başlayalım. Hmm, ben e, şey alacağım. E, e, çanta hazırlayacağım. Çantalarımız da Hello Kitty'li. Evet. İşte bavula ben koymayayım da. Şu karpuzu olabilir bence. İdeal. Bunun içine dolduralım. Şimdi dolduralım. Ne dolduralım? Yiyecek dolduralım bence. Evet, aynen yiyecek dolduralım. İlk önce ben çok susadım. Suyumu içeyim de. Oh, susamıştım. Şimdi azıcık şunu denemedim. Şundan bırakayım. Sumu koyayım. Şimdi başka bir şeyler daha koyalım. Ne koyalım başka? Başka da bir şey koymayalım. Bu kadarlık yeter. Şimdi kardeşimizi uyandıralım. Alo uyan. Mary uyan. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne, ne yapıyoruz? Mary, bugün e, sana söyleyeceğimiz bir şey var. Evet. Bugün bugün gece gizli süpermarkette kalıyoruz. Ne? Ciddi misin? Gerçekten mi? Çok mutlu oldum. Zaten çok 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 istiyordum. Yuppi. Ay neyse, hadi gelin gidelim o zaman. Hadi gidelim. Şöyle.
Hadi gelin gidelim. Evet, geldik markete. Çantamızı da şuraya koyalım. Şimdi çaktırmadan ne alacağımıza bakalım. Hmm, şunları alabiliriz. Evet, bunları alalım. Tamam, olur. Evet. Şimdi hanımefendi bir şey mi bakıyordunuz? Bir şeye bakmıyorduk. Hmm, tamam o zaman. Şimdi ne yapalım? Hanımefendiler, marketteki herkes beş dakikaya kapanıyor marketimiz. beş dakikaya kapanıyormuş. Biz anca hazırlanırız. Hadi gelin. Ben saklanacak yer bulayım. Burası olur. Biz de saklanalım. Sen de gel. Uy. Hemen saklanalım. Hı. Çantamızı şurada kalabilir. Marketimizi kapatıyorum. Şu ışıkları da kapatayım da. Şimdi ben de çıkayım, markete gideyim. Çıkayım. Yuppi! Market kapandı. Yuppi! Yuppi! Yes! Işıkları açayım bari. Uy. Açalım. Hepsini açalım arkadaşlar. Hepsini. Bir de bunu açalım. Aydınlık olsun dünyamız, değil mi? Doğru değil miyim? Şimdi şunları da alalım. Şöyle ben de. Ay ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Beni de, beni de, beni de, beni de, beni de. Burada da istediğimiz şeyleri yiyebiliriz. Hmm. Oh. Ben istediğim her şeyi yiyorum. Ekmek yemeyeyim, portakal yiyeyim. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Evet, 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 evet. Aynen. Ben de süt içeyim. Sütlerin de yeri karışmış ya. Gelmişken bari düzeltelim. Uy, eti aldım. Hmm, çok güzel. Kahve de dökelim. Kahveli süt çok güzel olur. Ben de bunu içeyim. Heh. Ben biraz hayvanlara bakmaya gidiyorum. Çok güzel hayvanlar var. Aa, hamster. Anneme diyeceğim.
Anne bak hamster. Bak. Bunu alalım mı? Bak kapı da varmış. Bak. Hamster. İki tane hamster alalım. Bak hatta yemek verince yiyorlar. Bak. Açalım bunu. Bak. Yediler. Ay çok güzel. Alalım mı? Bilmiyorum ya. Bilmiyorum, alabiliriz aslında. Tamam alalım alalım. Ben parasını da ödeyeyim. Bu para biraz fazla, o yüzden bayağı bir ödemem lazım. Bakalım. Çok fazla. Ödedim. Yuppi. O kameralardan bizi görüyorlar. Hemen saklamamız lazım. Hemen hemen hemen. Saklanmamız lazım. Hadi siz de gelin. Geliyorum. Gerçekten geliyor mu acaba? Hey kızlar, beni de bekleyin. Ben de geliyorum arkanızdan. Hı. Işıkları da kapatalım. Hı. Kameralardan bakıyorum da burada birisi mi var acaba? Alo, kimse var mı? Birisi var mı orada? Alo. Varsanız çabuk çıkın. Oğlum. Bir dolar. Bunu da böyle koyalım. Heh. Birisi varsa çabuk çıksın. Her yerin yeri değişmiş. Ne olmuş? Neyse. Herhalde birisi yok. Ben de bari gideyim. Oh, sonunda gitti. Geri yapabiliriz aslında. Hadi eğlenmemize bakalım. Aa, misketler. Koyalım buraya. Buraya. Açalım. Ne çıkıyor? Aa, buradan da misket çıktı. Hemen çöp atalım. Şimdi oynayabiliriz. Evet de bu misketi vurmak için ne yapabiliriz? Hmm, şu küp olabilir. Bak hem de yeşil küp, en sevdiğim renk. Vurdum. Aa, bir tanesi uçtu. Tekrardan vurdum. Vuracağım. Vurdum. Yeşil de uçtu. Neyse daha oynamayalım. Yerlerini de yerleştirelim ki anlamasınlar. Değil mi? Küpümüzü de koyalım hemen. Şimdi çıkabilirim. Araba var.
Dün. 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 Neyse. Şimdi ben gidiyorum. Tamam. Biz de gidelim. Ben gidiyorum. Siz de arkamdan gelebilirsiniz. Ben de geliyorum. Ben burada kalacağım. Oyun oynayacağım. Karnım acıktı. Bu arada bana yemek yapın. Tamam. Mary'nin karnı acıkmış. Yemek yapalım o da. Şöyle bir ekmek. Ben tarifleri çok yaparım. Acı sos döküyoruz buna. Daha dökmüyoruz. Şimdi şu et olur. Şu sucuk da olur. Aslında şöyle koyalım. Bak çok güzel oldu. Mary'e ben bunu götüreyim. Bak yemek. Ay teşekkür ederim. Karnım da doydu zaten. Ben gidiyorum. Bakayım burada neler varmış. <gasps> Şunun güzel kasetlerine bak. Çok güzel. Ben bundan biraz film izleyeceğim bari. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hmm, ne yapıyor ben bir bakayım. Şurada durayım bari. Aa, burada köpüşler de varmış. Bak mamaları bu da. Köpek mamaları. Ben de geleyim. Ne oluyor orada bakayım? Siz neden hanımefendi, neden buraya geliyorsunuz? Marketi kapatmışız. Şey, biz yönetmenden izin aldık. Tamam ama bir daha böyle şeyler yapmayın lütfen. Tamamdır. O zaman kapatışı birlikte yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet hadi bay bay. Ben bu arada ışıkları kapatayım. Ay hanımefendi, tasarruf yapabilir misiniz acaba? Yani. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.